Evet. <clears throat> Bir gün kendimi risk atarak Roblox'ta korkunç oyun oynayacağım. Hı. E, kuzenim de yanımda. Kuzenim yanımda şu an. Roblox'a gireceğim. Roblox şurada. Ee, no bir tane korkunç oyun aldı şey. Push button. Push button. Ee, tower. Ve bunun korkunç olduğu söylüyorlarmış. Tabii da gördüm. Ve ve korkunç olduğu için ne olur ne olmaz virüs temizleyici yükledim şu mavi. Ha bak size göstereyim. Ee, duruyorsa tabii ki. Kaydetmedim de. Bak şu. İşte bunu yapacağız. Ve virüs bulaşınca bunu kontrol edeceğim. Oyundan sonra kalkanla kontrol edeceğim. Eğer risk varsa tabii ki yok silmek zorunda kalacağım. Dedik. Aa. Evet geldik. Oyun.
Şimdi makine.
Hadi zıplayacağız şimdi. Ben ne kaşınıyorum oğlum ya. Bugünlerde çok kaşınıyorum ben. Kaşınırken nasıl önce? Tamam. Hızlı olalım. Şuradan çıkalım. O gel ne bakıyorsun şıklıklara tiditi savur yok. Bu da ne yok nubini pizzayla. Bunlar ne amına tung tung sahur. Bu da Kaiser bakıyorum. Ben Kaiser'den nefret ederim. Ben Eagle beşi severim. Eagle beş kraldı. Mesela soğumam lazım. Sizi bekleyin. Yok. Tabii de Türkler özel değil.
Video bittiğinde çünkü özelliği yapacağım. Bir de kekeliyorum biraz. Anneni fırladım. Ulan sizi hainler. Gidemedim ulan şu haini. Aman. Evet. Geçtik. Ha, video kayıtta. Evet. Bak şurada. Ama biraz kastı. E, tamam gel. Hava hava herkes gidiyor. Herkes biliyor tabii ki. Aynen gitti. Ha, oldu. Oldu oldu. Burası ne? Çıkış kapısı. Çıkış kapısı. Hayır ya da ben çıkmayacağım. Oynayacağım. O canavar var. Canavarın yanına gidelim. İşte burada. dört yüz üç. Error verdi. Ne oluyor lan? Bunlar da kim böyle? Tövbe tövbe. Ne oluyor? O, o oyun kasıyor. Dur biraz. O ne? Bob. Bob diye bir arkadaş geldi. Tam kabul. <gasps> Bob is here. Arkadaşlar nane yedik galiba. Burada. Error. Bob, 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 Bob diye biri arkadaş isteği attı. Korkunç yüz vardı. Bob is here dedi şimdi. Tamam hadi. Baby oyunu bit bitirirsek. Tamam hadi düzgünce oyunu bitirmeye çalışıyorum. Neyse oynamaya devam edelim. Ama ben korkmaya başladım biraz. Tehlikeli ol ol olabilir şu an. Ne neyine oynadıktan sonra bakacağım. Ne oluyor ya, korkuyorum ben.
Además, nos dejó con más preguntas que respuestas. El capítulo siete de Garten of Banban nos trajo muchos buenos momentos, pero también nos siento.
Así que acompáñenme a crear la historia
Ah! Sen ne böyle? Bizim Meksik neden kafayı sallıyor? Ya?
nuevo capítulo.
Anne yüze bak.
Así que pónganse cómodos y disfruten de este video.
Tipine sıçtı. Hadi bu oyunu geç. Kazanmamız lazım. Oyunu kazanamazsak o, o, oyuna çıkmayı deneyelim. Yok, denemeyelim. Bitirdikten sonra.
Al llegar al edificio,
Bitirdiğimde de olmazsa oyundan çıkacağım.
una puerta roja. Veremos con una tarjeta roja.
Oyunu benim kazanmam lazım.
Al entrar, veremos un pasillo bastante estrecho y muy sucio. Si abrimos la puerta roja de la derecha, veremos al ciudadano de Gibaño.
Ha. İş.
Este tendrá
Do you hate trolls? Sen sen trollerden nefret eder misin?
se asustará y nos
Oha, baksana bak sen ben şöyle. Hope is always watches diyor. Tamam mı? Oyunu Türkçe çevireceğim.
Al llegar al primer piso y voltear a la izquierda,
Ha, o, oyundan çıktığımı sandı ya. İşte.
nos toparemos con otro ciudadano de Gibaño, pero este tendrá los ojos negros y en cuanto nos ve, parece que se alegra, ya que nos dice que por fin alguien ha ponido su ruido.
O oyunu oyunu şey çeviremiyorum ki.
Arriba, ganando y lloriqueando ahora, por lo que este puede que si hacemos que la persona de arriba se calle, ten cuidado que saltemos sobre ella.
English kaldı. Bilmiyorum ki o, o ne demek. Biliyorsanız yorumlara yazın. Tamam. Bob, Bob arkadaşların isteği kabul etmedik. Gel kabul etmedik. Ben kabul etsem korkacak bir şeyler olur ekrana. Bir şey yok. Oyundan attı. You way benim the tears absence or it motives motives matches. Hey, I don't have friends.
Nos encontraremos con una carta que menciona lo siguiente.
Oyundan attı.
Este informe se está redactando para abordar las preocupaciones de la agencia con respecto al fenómeno de la constante desaparición
Güvenli. Bu bildirim sağlam var ama yeniden bakalım.
dentro de su celda de contención.
Tıklayalım.
Somos conscientes de ello y nuestro equipo trabaja incansablemente para comprender estos sucesos.
Bakalım.
Desafortunadamente, el caso once aún no ha dado una explicación, actuando siempre extraña que describamos.
Arkadaşlar kabul.
Sospechosamente, fenómeno, la vigilancia de la celda del caso once se apaga instantáneamente.
Virüs yok. Risk yok. Tamam. Sıkıntı yokmuş.
El caso once reaparece.
Oh.
No se sospecha que esto sea una acción manual realizada por el personal de la instalación, lo que significa que no sospechamos que el personal de la instalación esté ayudando al caso once con esto.
Çok korkuştu oğlum.
Una posibilidad es la velocidad excepcional del caso once, pero nada más.
Boynumnu koyayım ben.
Seguimos sin poder capturar el momento exacto de la desaparición
Oh, neyse. Bu kadar yeter. Like atıp abone olmayı unutmayın.